Tüm sayfa dostlarıma kucak dolusu sevgi ve selamlar olsun arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Evet, yepyeni bir tarifle yine sizlerleyiz. Bizler çok güzel bir pasta yaptık. Borcam pastası yaptık. Fırın olmadan rahatlıkla yapabileceğiniz bir pasta. Evet arkadaşlar, bu pastamızın yapım aşamalarına buyurun birlikte geçelim. Keyifli seyirler. Evet arkadaşlar, kadayıfımızı doğruyoruz. Bu kadayıfımızı biz derin dondurucudan çıkardık. Ee, iki yüz iki yüz elli gram kadar kadayıfımız var. Onu şöyle küçük küçük doğruyoruz. Eğer taze ise, yeni aldıysanız onu da aynı şekilde böyle küçük küçük doğramanız lazım. Eğer arkadaşlar tazesini bulamazsanız marketlerde hazır paketlerde kavrulmuş olarak satıyor. Onu da alabilirsiniz. Evet, tavamıza iki yemek kaşığı tereyağı aldık. Şimdi tereyağının erimesini bekliyoruz. Şimdi tereyağımız eridi. Kadayıfımızı alıyoruz tavamıza. Arkadaşlar yeterince kavruldu kadayıfımız ve dört yemek kaşığı toz şekeri ilave ettik. Şimdi bununla kavuruyoruz. Şekerimiz yeterince eriyince içerisine bir kase de ceviz kırığı kattık.
Arkadaşlar yeterince kavruldu. Şimdi ateşten alıyoruz kenara soğuması için. Arkadaşlar kreması için dört yemek kaşığı un katıyoruz tenceremize. üç yemek kaşığı nişasta, bir su bardağı toz şeker katıyoruz. bir litre süt katıyoruz. Ocağı açmadan iyice bir karıştırıyoruz. Ve bu durumdayken artık ocağımızı açıyoruz. Sürekli çırpma teliyle karıştırarak pişiriyoruz. Kremamız kıvamını almaya başladı. Evet, bayağı yoğunlaştı artık. Arkadaşlar altını kapattıktan sonra bir yemek kaşığı veya bir çorba kaşığı hangisini derseniz tereyağımızı koyduk. Bu arada unutmadan bir pakette vanilya koyduk. Tereyağısı da eridikten sonra kenara alıyoruz. Ocağımız kapalı bu arada. Şimdi soğumasını bekleyeceğiz. Arkadaşlar kavurduğumuz kadayıfın yarısını tabağımıza alıyoruz. Hangi tabakta yapacaksanız kadayıf tatlınızı Soğumuştu bizim kadayıfımız. Tabağımıza aldık. Şimdi muhallebimizin de ılınmasını bekliyoruz. Arkadaşlar, muhallebimiz soğuyunca üzerine bir pakette krema koyduk. Şimdi bunu e, mikserle bir güzel çırpacağız. Evet arkadaşlar, kremamızı iyice çırptık gördüğünüz gibi. Şimdi kadayıfımızın üzerine boşaltıyoruz. Kremayı komple döktükten sonra şöyle üzerini düzeltiyoruz. Her tarafına eşit şekilde yaydık muhallebimizi. Tekrar üzerine kavurduğumuz kadayıfı döküyoruz. Arkadaşlar, bu tatlıyı yapmanızı kesinlikle öneriyorum. Çok güzel bir tatlı. Her tarafını eşit şekilde yaydıktan sonra şimdi bunu dolaba kaldırıyoruz. Birkaç saat dolapta beklemesi gerekiyor. Evet arkadaşlar, demiştim üç dört saat beklersek yeterli. Biz üç saat beklettik, dolapta çıkardık. Şimdi şöyle bir bıçakla kesik, kesiyoruz. Siz istediğiniz büyüklükte kesebilirsiniz. Evet. Üzerlerine şöyle birer çay kaşığı Antep fıstığı koyuyoruz. Ama illa Antep koymak zorunda da değilsiniz. Süslemeyi farklı da yapabilirsiniz. Ama bu pastayı kesinlikle yapmalısınız. Çok güzel bir pasta, pratik bir pasta. Evinde kadayıf olan herkes bunu rahatlıkla yapabilir. Marketten, daha önce de söylediğim gibi, marketten paketlerde olan kadayıfları da alıp kavurabilirsiniz. Şöyle birer tane de kiraz üzerine koyuyoruz. Derin dondurucumuz da vardı. Çıkardık. Onu yer üzerine koyuyoruz.
Evet. Pastamız bitti. Şu güzelliği görmeniz lazım. Çok harika oldu. Evet, şöyle. Evet. Gördüğünüz gibi katları şöyle çok güzel oldu. Evet sevgili dostlar, bizlerden bu kadar. Yapacak ve yiyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Görüşmek üzere inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Sağ kalın, sağlıklı kalın.